Bu kadar olayların merkezinde olan insanların herkesin gözü önünde gelip bunları anlatmaması anlaşılabilir bir şey değil. Bu işin ana planlayıcısı, her şeyin merkezinde olan Adil Öksüz nasıl serbest kaldı? Bugünün dünyasında gerçeği bilme hakkı bir insan hakkı. Türkiye Cumhuriyeti büyük bir tehlikeyi atlattı mı on beş Temmuz'da atlattı. Hala şu sorunun cevabını kimse verebilmiş değil. Herkese merhaba. Türkiye'de de dünyada da artık siyaset yapma şekli değişiyor. İnsanlarla ulaşmanın farklı yöntemleri var. Sosyal medya bu alanda çok önemli. Özellikle son dönemde YouTube'un önemi çok büyük. Bunu düşünerek böyle zaman zaman özellikle gençlerle daha sık buluşabilme adına çeşitli böyle çekimler yapıp YouTube'da paylaşmaya karar verdim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul üçüncü Bölge Milletvekili Zeynel Emre. Bugün ilk çekimimizi yapacağız. İlk çekimi özellikle bugünün önemine ithafen ve benim daha önce üzerinde çok çalıştığım Türkiye Büyük Millet Meclisi Darbe Araştırma Komisyonu üyesi olarak on beş Temmuz'un yıl dönümünde bundan sekiz yıl önce gerçekleşen o darbe girişimini hem o güne gidinceye kadar ki Türkiye'de yaşanan süreçler hem ondan sonrası için ibretlik ve geleceğe de bir ders niteliğinde olabilmesi açısından buradaki bilgilerin özellikle de gençlerle paylaşılmasının ben önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz evet o gün bir şekilde toplum olarak, millet olarak bir reaksiyon gösterildi ve o günü en az hasarla atlatmaya çalıştık diyelim. Her ne kadar iki yüz elliden fazla, iki yüz elli bir şehidimiz oldu. Binlerce yaralımız oldu, gazimiz oldu. Onlara tabii şükranlarımızı her zaman sunmamız lazım. Çünkü büyük bir cesaret örneği gösterip demokrasiye sahip çıktılar. Bununla birlikte biz hep mecliste o komisyonda çalışırken hep dedik ki bu tarihi bir komisyon. Biz bu olayı bütün yönleriyle araştırmamız lazım. Ucu nereye giderse gitsin bugüne kadar ihmali olan, bu sürecin yaşanmasına sebep olan insanların ortaya çıkarılması, hak ettikleri kanun önündeki cezayı almaları gelecek açısından çok önemli. Ama bizim tabii orada özellikle Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak biz o gün dört üyeydik orada, on beş kişilik oluşan. Biz Cumhuriyet Halk Partileri olarak dedik ki ayrım yapmadan herkesi dinleyelim. Cumhurbaşkanı da dinleyelim. Bir cemaatin nasıl bir terör örgütüne dönüştüğünü, nasıl kadrolaştığını, nasıl darbeye girişecek güce sahip olduğunu, daha önce hangi kumpasları yaptığını, oralardaki kusurları, hatayı, suçları, Cumhurbaşkanı'nı dinleyelim dedik. Önceki Cumhurbaşkanı'nı dinleyelim, Başbakanı dinleyelim. O gün biliyorsunuz Başbakanlık vardı. Başbakanı dinleyelim. Kuvvet komutanlarını, Genelkurmay Başkanı'nı, MİT Başkanı'nı, bunları biz defalarca dile getirdik. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi, Milletin Meclisi, milletin iradesiyle oluşan bir komisyon. Dolayısıyla herkes kurulmasında o günün şartlarında oy vermiş. Bunu o gün mecliste bulunan, komisyonda bulunan M H P'li ve H D P'li Üye de aynı şekilde bizde hemfikirdi. Ancak AK Parti'nin dokuz üyesi bizim getirdiğimiz bütün önerileri bu anlamda reddetti. Biz bunu şunun için istedik. Dedik ki bir defa o günü bütün yönleriyle ortaya çıkartalım. O gün gerçekte olan biteni herkes bilsin. Sonrasında Türkiye'nin yaşadığı süreçleri doğru anlayabilmek açısından dikkat ederseniz ondan sonra işte olağanüstü hal ilan edildi. K H K'larla birçok işlem yapıldı. Onun sancıları çekiliyor bugün baktığınızda. Yani biz her şeyin meclisin gözetimi altında olması gerektiğini söylemiştik. Mesela o güne baktığınızda kamuoyu çok merak etti. Yani bu işin ana planlayıcısı, her şeyin merkezinde olan Adil Öksüz nasıl serbest kaldı? Adil Öksüz kim? Gerçekte o soruşturmasında neler yaşandı? O soruşturma dosyasına baktığınız zaman onun o delillerle serbest bırakılması anlaşılabilir bir şey değil. Ee, bu konunun özellikle de hani çok fazla deşilmesi istenmedi. İkincisi, bu tanıklar tabii bahsettiğim demin önemli konumda görev yapan insanlara böyle bir sürecin nasıl oluştuğunu, hangi ihmallerin olduğunu, mesela darbe günü biliyorsunuz takip edenler biliyor ya da öyle ifade edeyim. Binbaşı O K isimli bir kişi Kara Havacılık Komutanlığı'nda görev yapan, FETÖ'cülerin gidip güvendiği ve kendisine görev verdiği, o gün itibariyle bir helikopteri kullanması konusunda görevlendirdiği kişi MİT Başkanlığı'na gidiyor ve olayı e, anlatıyor. Süreç o darbe günü on beş Temmuz günü saat ikiden itibaren başlamış oluyor. Çünkü ikiden öğleden sonra ikiden sonrasında binbaşı O K MİT'e gidiyor. Saat dört civarında işin birkaç görüşmeden sonra ciddiyeti fark ediliyor. Önce şu anki Milli Savunma Bakanı olan Yaşar Güler'le görüşülüyor. Daha sonra bizzat Hakan Fidan konuyu konuşmak üzere Hulusi Akar o zaman Genelkurmay Başkanı onun yanına gidiyor. Ve bu görüşmelerden sonra bazı kararlar alınıyor. Hava sahasının Türkiye'de kapatılması gibi. E sonrasında bu kararlar alınmasına o en çok hava aracının havalandığı Kara Havacılık Komutanlığı'na iki tane orgeneral gönderiliyor. Bir Hulusi Akar tarafından gidin kontrol edin gibi. E tüm bunlara karşı tabii darbe üç, gece üçte planlanmış, daha öne alınması sağlanmış oluyor. Ne zaman ki MİT Müsteşarı Hakan Fidan Genelkurmay'dan ayrıldıktan bir süre sonra darbeci askerler Genelkurmay binasına girdiğini görüyorsunuz. Şimdi bu kadar olayların merkezinde olan insanların herkesin gözü önünde gelip bunları anlatmaması anlaşılabilir bir şey değil. Çünkü biz buradan e, gerekli dersleri Türkiye olarak çıkardık mı? Yani bu soru orta yerde duruyor. Bu sürecin nasıl yaşandığını tam olarak anlamadan geleceğe yönelik de bu tedbirleri almak takdir edersiniz ki çok kolay değil. Bizim bu ısrarlı çabalarımızı tabii reddedildi. Orada benim gözlemim şöyle bir anlayış var. Biraz eski de bir anlayış. Devletin yönetiminde işte o ülkenin devamı için, güvenliği için işte bazı şeyler halktan gizlenir. Önemli olan kamunun faydasıdır, devletin geleceğidir gibi böyle bir anlayış vardır. Bu olayda biraz böyle egemen olduğunu düşünüyorum. Halbuki bugün, bugünün dünyasında gerçeği bilme hakkı bir insan hakkı. Ondan insanları mahrum ettiğinizde insan hakkı ihlali yapmış olursunuz. Bugünkü değer yargıları farklı. Bütünüyle her şeyi konuşmakta fayda vardı. Maalesef on beş Temmuz'dan sonra bakıyoruz yine tarikatlarla ittifak halinde anlaşarak Bazen bakanlıklarda kadrolaşarak hala mesafe alınmaya çalışılıyor. Özellikle A K P iktidarı buralarda günlük pratik fayda neyse onu yaptığını görüyoruz. Yani geçmişten bu anlamıyla ders çıkartıldı mı? Açıkçası ona ben pek emin değilim. Dolayısıyla o güne ilişkin bu notları düşelim. Tabii şunu da söylemekte büyük fayda var. Türkiye Cumhuriyeti büyük bir tehlikeyi atlattı mı on beş Temmuz'da? Atlattı. Ben birçok başlık anlatabilirim bu konuda ama şunu söyleyeyim bu yıl döneminde. Maalesef biz buradan gerekli dersleri çıkartmadık. Meclis yapması gerekeni yapmadı çünkü A K P eliyle engellendi. Hala şu sorunun cevabını kimse verebilmiş değil. Böylesine önemli bir komisyonun raporu nerede? Komisyon raporu niye basılıp dağıtılmadı? Niye mecliste görüşülmedi? Hangi bilgiler, hangi yazılanlar, o gün bizim yazdığımız muhalefet içeriğindeki hangi gerçekler A K P'yi ve Sayın Erdoğan'ı rahatsız etti? İşte bunlar dikkat edilirse konuşulmaması aslında birçok şeyi de gösteriyor bugün itibariyle. Sonra yapılan bazı hatalı kararlar var. İşte GATA'nın kapatılması gibi. Halbuki bugün baktığımızda e, savaş cerrahisi açısından özellikle önemli kurumlar bunlar. Kurumlara düşmanlık edilmez ki içindeki şahısların yaptığı yanlışlardan. E, buralarda böyle endişeyle, korkuyla, panikle yapılan bazı yanlış işler vardı ve bir bütüncül politika aslında bu meseleyle de ilgili hazırlanması lazım. Yani bunları biz söyledik ama biz bunların hiçbirini göremedik. Artı tabii şu şey oldu. Biz hep diyorduk ki işte ya FETÖ borsası kurulmuş kardeşim, hani bu duyuluyor falan diye. E, bir gün AK Parti'den bir milletvekili bunu e, söyledi, dile getirdi. Yani artık bu e, böyle reddedilemeyecek bir duruma gelmişti. Adam çok zengin, varlıklı, bir kanalını bulduysa e, parasını harcıyor ve içeriden çıkıyor. Buradan Türkiye hani kendi büyüklüğüne yakışır bir şekilde bir refleks gösterdi. Çünkü bunu dünyada her devlet gerçekleştiremez. İşin içine girdikten sonra bu kadar her şeyin ele geçirdiği, bir tarikatın ele geçirdiği durumdan bahsediyoruz. Bunu görünce bunu söyleyebiliyoruz direkt. Bu on beş Temmuz'a ilişkin tabii o günün, o günü hatırlarsanız ya Adil Öksüz ismi çok tartışılmıştı. Bir doçent düşünün. Bu adam daha önceki de soruşturma verilerinde bu adamın işte genelkurmay imamı olduğu biliniyor. Dosyalara girmiş evraklarından biliniyor. Darbenin altı ay boyunca planlamasında bizzat yer alıyor. Amerika'ya gidiyor, geliyor. Birçok generalle toplantı yapıyor ve bunları Ankara'da tuttuğu bir villada yapıyor. Bu kısım yakalanmadığı yetmezmiş gibi o gün de işte şimdi mürtet olan Akıncı üssünden sabaha karşı tarladan kaçmaya çalışırken yakalanıyor. Bunlar dosyadan, somut bilgilerden söylüyorum. Yakalanıyor ve yakındaki karakola götürüyorlar. E bu adamın üzerinde bir cihaz var. O cihazın yer belirleme cihazı olduğuna yönelik bir değerlendirme var. Laptopu var, biraz para var, telefonu var. E, saati de bu arada saatinde bile hava kuvvetleri arması var. Yani işte neyden sorumlu olduğunun gösterilmesi açısından her şeyin bir numarası olarak gösteriliyor. Yani planlama aşamasında. Sonra bu adam mahkemeye gidiyor. E, mahkemede de bakıyorsunuz bu adamı serbest bırakıyorlar. Bakın gözaltındayken serbest kalmaya süreci yaşanmadan bu adamı kim ziyaret ediyor biliyor musunuz? Başbakanlık müşaviri. Yani düşünebiliyor musunuz? Öyle bir ortamda hani derler ya kıyamet bir ortamda sabah başbakanlık müşaviri bunu ziyaret ediyor. Baş başa bir konuşma yapıyorlar. Ne konuştuğunu bilmiyoruz. O müşaviri de biz komisyonda dinleyelim dedik, o da geldi. Yani bir şekilde bir el bu adamı oradan aldı, çıkardı. Bu görülüyor. Tabii sonunda da şunu söyleyeyim. Bütün bunları niye konuşuyoruz dediğimizde Aslında tamamen kendi ülkemizin geleceği açısından. Yoksa başında söyledim ama vurgulamakta fayda görüyorum. on beş Temmuz'da büyük mücadele gösteren milletimizi gerçekten takdir ediyorum. Şehitlerimize tekrardan Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Onlar ülkenin geleceği açısından gözünü hiçbir şeyden sakınmadan büyük bir mücadele gösterdiler. on beş Temmuz'dan ders almak lazım. Türkiye büyük ve güçlü bir ülke. Bundan sonrası için benzeri olaylardan ders çıkartır ve ona göre bir politika geliştirirse yoluna da güçlenerek, büyüyerek devam eder. Biz tabii geçmiş dönemlerde milletvekili yaparken özellikle çalışma arkadaşlarımız falan dile getirdiğimiz önemli konuları böyle sesimiz duyulsun diye televizyonlara çıkmanın önemi, işte basının da yer almanın öneminden bahsedilirdi. Şimdi de tabii öyle bir döneme geldik ki dijital çağ, özellikle de bu mecranın hani daha böyle belki samimi, daha etkili, daha böyle birebir iletişim açısından kıymetli olacağını düşünüyorum. O nedenle zaman zaman Türkiye'nin önemli meselelerine ilişkin halkımızı, milletimizi bilgilendireceğim çekimler yapmak istiyorum. Bu bazen yolsuzluklarla ilgili olacak, bazen haksızlıkla ilgili olacak, bazen Türkiye'nin geleceği için olması gereken için, gelecekte Türkiye'nin neler yapmasına ilişkin belki somut tespit, önemli konulara ilişkin çekim yapmak istiyorum. Vallahi arkadaşlar bu konuda hani ısrar etti, sanki iyi olacak gibi. Ben de on beş Temmuz'la biraz başlayalım istedim. Bugün de on beş Temmuz olunca bundan sonra böyle zaman zaman e, bazı şeyleri sizinle paylaşacağız. Doğruları, gerçekleri bu mecradan sizinle paylaşacağız.